Polisimiz adeta bir kahramanlık destanı yazmıştır.
Destan yazdı, evet, onure edecek bir söz ama o şartlarda çalıştığımız, ne şartlarda çalıştığımızı düşününce destan değil aslında, yani rezillik destanıdır bu.
Şimdi biz burada destan kelimesini değerlendirirken yani biz oradaki karşıdaki insanların sonuçta bizim insanlarımız olduğunu farkındayız. Ya bu destan tabirini biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Yani halka karşı bir destan olmaz. Destan nasıl yazılır? Düşman askerine karşı, düşmana karşı bir destan yazılır.
Başbakan Erdoğan'ın destan yazdılar diye sözünü ettiği polisler arasında farklı düşünenler var. Onlar Gezi direnişi boyunca 18 gün uzun mesai saatleri altında çalışan polisler. Kimliklerini gizli tutmak istediler. Zira emniyet içindeki baskı sisteminden çekiniyorlar. Ancak ilk kez bu kadar açık ve içeriden konuştular.
Şu an olağanüstü bir hal var. Kendi başınızın çaresine bakın. Sizi oralara bırakıyorlar. Size gelen ekmek, iki kaşar bir ekmeğin içinde marul. Ve bu olaylar boyunca sürekli bu geliyor. Barbunya plaki geliyor. Ve son günü artık son kullanma tarihi olan ürünler geliyor o gün tüketmeniz için. Yani anlaşma bir şekilde yapılmış olabilir. Hani bu işin artık bu boyutları pek de umurumuzda değil. Sadece biz orada ne düzgün beslenebildik, ne düzgün uyuyabildik, ne düzgün istirahatimiz sağlanabildi. Banyo yapamadık. Ya tuvalet ihtiyacımız, binlerce polis vardı, orada iki tane tuvalet vardı. Bir saat tuvalete girebilmek için sıra bekliyorsunuz. Şimdi istirahatinizden çalınıyor bunlar, bu sürelerin hepsi. Siz sağlıklı dinlenemezsiniz, sağlıklı uyuyamazsınız, sağlıklı düşünemezsiniz.
Dışarıdan binlerce çevik kuvvet personeli bu Gezi Parkı olayları münasebetiyle İstanbul'a getirildi, sokaklarda yatırıldı. Ve başındaki yönetici konumundaki insanlar polis evlerinde yattı. İşte benim polisim fedakardır. Benim polisim cefakardır. Benim polisim, meşhur bir tabirimiz daha var, kahramandır. Ya biz kahraman olmak istemiyoruz.
Polis çizgi film kahramanı.
Biz fedakar olmak istemiyoruz.
Türk polisi üşümez, Türk polisi acıkmaz. Niye Türk polisi insan değil mi? Ya biz çizgi film kahramanı değiliz.
Robot muyuz ya?
Robot muyuz biz yani? Sinirlerimiz alınmış insanlar değiliz. Duyguları alınmış insanlar değiliz. Vicdanları alınmış insanlar değiliz. Ya en basitinden insanız ya.
Bir devlet memuru haftada 40 saat çalışması gerekirken biz 160 saat çalışıyoruz. Biz fedakarlığı zaten fazlasıyla yapıyoruz. Yani biz artık bu sözlerle, bu söylemlerle aldatılmak, kandırılmak istemiyoruz.
Amirlerden gelen emirlerin nasıl kamufle edildiğine ilişkinse çarpıcı bilgiler verdiler.
Bizim telsizlerimizde kaydedilen kanallar vardır. 9. kanal kaydedilmez. Yine çevik kuvvetin telsizinde vardır ama 9. kanal. Ve 9. kanaldan emir veriliyor. Müdahale et şunları diye. Kaydedilmeyen kanaldan emir veriliyor. Niye? Kendi üzerinden sorumluluğu atabilmek için. Ben ona öyle bir şey demedim. Zaten kaydı da yok.
Bu sefer TOMA müdahale ettiği zaman sana bu emri kim verdi? Bu verdi. O diyor ki ben böyle bir emir vermedim. O kendisi yapmış. Yani sizi kaderinizle baş başa bırakıyorlar.
Amir eğer başınızdaki amir size taş atın diyorsa taş bile atmak zorundasınız. Silah kullanın diyorsa silah bile kullanmak zorundasınız. Yani o esnada itiraz etme hakkınız yok. Mesela yaşandı yani, taş atın emri verenler bile oldu yani.
Halkla karşı karşıya kalmak nasıl bir psikoloji yarattı sizde sorumuzu ise dışlanma kelimesiyle açıkladılar.
Polis zaten olayların başından beri sahipsiz bırakıldı. Yani herkes polisi günah keçisi olarak gördüğü için sürekli bir polise işte yüklenildi. Polis şöyle yaptı, polis böyle yaptı. Polis kendi kaderiyle baş başa bırakıldı. Gezi Park olaylarında kim var? İnsanlar var. Sizin orada bulunmanızın nedeni o insanlarmış gibi gelmeye başlıyor. Doğru olmadığını biliyorsunuz. Yani burada yönetimin bir zafiyeti var. Sizi orada bırakıyor, yalnızlaştırıyor. Kendi başınızın çaresine bakın deniyor. Size yapması gereken görevlerin hiçbirini yapmıyor. Ve siz bunun sorumlusu olarak önce onları görüyorsunuz. Onlara o yanlışı yaptıranın da göstericiler olduğunu düşünüyorsunuz. Evet, hani bu doğru bir düşünce değil belki ama o insanlar yasal hakkında kullanıyor olabilir. Veya yasa dışı bir eylem de yapabilirler. Benim görevim o. Ama benim görevim orada 12 saat çalıştıktan sonra dinlenmektir.
Son 6 ayda 21 polisin intihar ettiği gerçeğine dair söyledikleri ise Emniyet Teşkilatı'nın yapısıyla ilgili aydınlatıcı ve önemli veriler.
Şimdi 2013 yılının başlarına kadar 13 günde bir polis intiharı yaşanıyordu. 2013 yılının ilk 6 ayında bu rakam daha da yükseldi. Şu an itibariyle toplam bugün de dahil olmak üzere 20 polis meslektaşımız intihar etti. Polisin sürekli bir psikolojik baskı altında olması, mobbinge tabi tutulması, keyfi uygulamalara maruz bırakılması, keyfi şekilde
Yer değiştirme.
yer değiştirmeler, tayinler şeklinde baskılara maruz kalması sonucu artık bir anlık böyle kendini kaybetme veyahut işte cinnet geçirme haliyle birlikte gelen bir durum. Teşkilat için baskı söz konusu. Mesela biz sorunlarımızı direkt gidip yöneticilerimize anlatamıyoruz. Biz sorunlarımızı anlattığımız zaman bu defa başka bir sorun içerisinde kendimizi buluyoruz. Soruşturmalara tabi tutuluyoruz, cezalar alıyoruz.
Gezi, polis teşkilatının sorgulanma zeminini de güçlendirdi. Bu sorgulamaya cesaret edenler şimdilik bir avuç polis. Ama kapalı kutu emniyet teşkilatının konuşulur olması için önemli bir başlangıç.
Kendi içerisinde hakkını aramaktan korkan, arayamayan bir teşkilatı sonuçta. Bu teşkilatın sokaktaki hakkını arayan insanları da çok fazla anlayışla karşılamasını beklemek bence hata.